Yaşlılık, malüllük ve ölüm aylığı alan emeklilerin en düşük aylığının 14.469 TL'ye çıkarılması hedefiyle elbette ki yine emekliler lehine değil de sermaye lehine, sermayeye destek paketi mahiyetinde bir madde düzenlemesini konuşuyoruz. Artık halkımız, emekçi milyonlar bu meclise inanmıyorlar, güvenmiyorlar. Burada halka ölümlerden ölüm beğendiren bir tiyatro oynandığını, bir mizansen olduğunu düşünüyorlar. Emekçi milyonlar, emekliler iktidarın ne yazık ki kapalı kapılar arkasında kendisiyle alay ettiğini, kendisini küçümsediğini düşünüyorlar. Halk düşmanlığında sınır tanımayan bir şekilde halkın haysiyetiyle oynandığını düşünüyorlar. Halkın yarınlarıyla, yaşamlarıyla alay edildiğini düşünüyorlar. Haksız da değiller. Çünkü halkın gerçekleriyle, halkın acılarıyla, dertleriyle asla dertlenmeyen, tam tersi bir yerden İletişim Başkanlığı eliyle halka yalan taarruzu da bulunan, laf cambazlığıyla, alenen halkın aklıyla dalga geçen bir anlayışla uzun süredir karşı karşıyayız.